Sadece aşk.
Bize yapılanlar bize yapılanlar. Durum eşit. İnsanların birbirleri hakkındaki fikirleri zamanla değişebiliyor.
Evlenmiştik değil mi biz? Hı? Karım değil misin? Susuyorum. Sabrediyorum ama beni delirtme.
Kimi zaman yardım etmek istiyor.
Senin artık başka yolun.
Halef dizisinde heyecan gittikçe büyürken Serhat'ın bazı gerçekleri öğrenmesi, bu da olayları daha da büyümesine sebep olacak. Meleğin yaptığı planlar ve Dalyan'la anlaşması ortaya çıkarken olaylar bu şekilde kalmayacak. Akif ve Meleğin birden sonra kendilerini karşılıklı tehdit ederek olayları susturmaya çalışsalar da gerçekler ortaya çıkacak. Serhat ilkin Meleği öğrenirken ikinci olay ise Aşir'in eşinin Akif'le olan yasak ilişkisini öğrenecek. Bu da büyük olayların başlamasına sebep olacak. Yıldız ise geçirdiği kazadan sonra hastaneye kaldırırken büyük bir tehlike atlatacak ve böylelikle Serhat Yıldız'ı koruma altına alacak. Büyük heyecanla devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.